Merhaba millet, ben GriReis. How to Survive oyununa devam ediyorum şu an. Sıradaki görevimiz bu bacağı olmayan adamdan, tabii şu zombiden kurtulduktan sonra e, aldığımız görevi yapmak. Görevimiz buradaki haritadaki alttaki sarı kafalı adamın olduğu yere gitmek ve oradan bizi iste-, bizden istediği bir şey yapmak. Ne olduğunu okumadım ne yazık ki. Bir önceki videoda e, bazı eksiklikler fark edeceksiniz. Yapabilecek, yapabileceğim bir şey yoktu. Video o şekilde e, kaydedildi. Yani video bozuk olarak kaydedildi. O yüzden tamamını yükleme gibi bir ihtimalim olmadı. Pek YouTube'un problem, yani sorunu veya e, YouTube'dan kaynaklanan bir durum da değil kısacası. Bu arada e, bazı güzel haberlerim var. E, sizin için öyle olduğunu düşünüyorum en azından. E, bilgisayarıma bir S S D aldım. Bu S S D sayesinde e, daha kaliteli videolar çekebileceğim sanırım. Ve şu anki izlediğiniz videonun kalitesinin de birazcık artmış olacağını, en azından bunu fark edersiniz diye umuyorum. Artmıştır diye umuyorum. Öyle diyeyim, daha mantıklı olur sanırım. Ve gidin buradan. Sonrasında diyeceğim şey, maalesef S S D'yi aldığım, aldığım için burada bir, e, problem yaşadık. Problem ise şuydu. E, format atmak zorunda kaldım. Çünkü sığmadı bütün, e, Windows oraya. O yeni aldığım S S D'ye. Bu yüzden de, e, format attım. Format atmadan önce aslında bu oyunun, e, kayıt dosyalarının yedeğini almıştım. Yalnız, e, yine de bir problem oldu ve, e, kayıt dosyaları ne yazık ki çalışmadı. Ben de tekrar baştan başladım. O yüzden şu anki envanterim tamamen en son bıraktığıma göre çok farklılar. Mesela örnek vermek gerekirse burada bir sürü kuş tüyünü birleştirdiğimiz oklarımız vardı ama ancak şu anlık bunlar yok ne yazık ki. Her neyse, biz görevimize doğru devam edelim. Bundan sonraki videoların daha sık gelmesini umuyorum. En azından öyle bir şey planlıyorum. Ama bu eşek herifler peşimden gelmeseydi daha iyi olurdu ve bir tane kuş gördük. Bu güzel, tamam. Bunlar da sinirimi bozmaya başladılar cidden ve konuşalım bakalım. Hayır, konuşalım bakalım. Ateşi yakalım bakalım demedim.
Uh, oh, it's you. <sighs> Pretty much considered you dead. Did you find, uh, Ramon? <sighs> It's so fucking cold around here. I'm so hungry. <sighs> I could eat you if I could grab you. Relax, just fucking with you. <clears throat> Apart from coming to save me, what's new? You brought me food? What? The engine starter of the boat? Hey, that's my insurance. No deal. Wait, wait, I changed my mind. You can have it. Boat's a wreck anyway. <sighs> Bring me some food. No roots and shit. I need meat. Fresh meat. You understand?
Bizim buradaki eleman bütün konuşma boyunca bekledi. Yani bayağı saygılıymış harbiden ve kaybolup gitti sanırım. Çünkü gün doğdu. Herif o kadar uzun konuştu ki geceden gündüze döndü gün doğumu. Bizden şu an bir et istiyor ve... Hmm, etimiz var mı? Evet var. O zaman Cem Yılmaz'daki gibi hazır pişmişi var diyoruz biz buraya. Bunu yiyelim. Buradan kurtulalım. Ve görevi tamamlayalım.
Meat. I want fresh meat. Now. You got it? Then just fucking get it.
Fresh meat, işte cooked meat. İlla pişmemişini mi istiyorsun yani? Pek dikkat etmedim çıkan resme ne yazık ki. Peki. Peki dediği gibi olsun. O zaman birazcık yemek arayalım. Yola koyulalım millet. Şimdi önceki envanterden çok farklı şeylerim olduğu için ve şu ana kadar geldiğim kısmı aşırı derecede hızlı oynadığım için adam gibi, bu değil tabii ki. Adam gibi envanterimde ne yok, ne var ne yok kontrol edemedim doğrusu. Pardon. Ee, en azından şu an altmış tane o oklardan var. Tabii elimde tabancam da var. Tabancamla devam etmek birazcık daha mantıklı geliyor şimdilik. Daha önceki e, bu bir nasıl diyeyim, su dolu bir depo almıştık bir yerden hatırlıyorsanız. Önceki bölümlerde orada e, bir tane geyik vardı. Belki onu avlayabiliriz diye düşünüyorum. Daha önceki e, yayınladığım dört tane veya beş tane bölümde o geyiği avlamış mıydık hatırlamıyorum. Ama burada avlamamıştım. Hatta direkt olarak karşıma çıktı, öyle ağzına kaçtı. Hayır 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 hayır. Ha, tamam peki bu da olur. Ve bir tane daha sopamız oldu. Bundan tekrar ok yapacağız. Kesinlikle tabii o geyiği bulmak zorundayım. Ne yazık ki keşke onu okla halletmeye çalışsaydım. Birazcık daha fazla hasar veriyor oklar. Yani en azından, e, şeylere göre. Hayır. Bir dakika şunu hallet. E, oka geçelim. Ve hayır. E, buraya kaçtı. Ne oldu? Işınlandı mı bu geyiğimsi zıkkım?
En ufak bir fikrim yok. Ha, tamam peki devam edelim. Yani bulana kadar mecburen devam edeceğiz. Bu arada biz de acıkmışız. Ee, şunu yesek şansına birazcık açlığımızı gidermiş bir şeyler oluyor. Evet. Hayır. Lanet! Of. Peki ben bu geyiği yakalayamayacağım. Peki avcılıkla alakalı bir şey beceremiyorum bu oyunda. Niyeyse. Çözemedim durumu. Peki tekrar peşinden koşalım. Zaten izimizi falan da bırakmıyor. Artık şansa bala bulmayı umacağız ki bu yoldan başka bir yoldan, bu yol haricinde başka bir yoldan gitme ihtimali yok gibi duruyor. En azından öyle tahmin ediyorum. Tekrar zombiler çıkacak mı karşımıza bilmiyorum ama bakacağız ve hayır. Diyor ki ee, kan izlerini takip edin. Peki. Bunu bana söylemesi de çok hoş oldu. Neyse. Evet bulduk bulduk. Lanet ya, elimde kılıç zıkkımı bir şey varmış ve vuramadım. Bu şu ana kadarki en kötü oynayışım oldu. Buradan gidelim, bence buradadır. Kesin. O zaman burada değildir. Burası kapalı. Yani kapalı yerlerden geçemiyorsa eğer, ki geçememesi lazım, burada değildir. Ve öl, öl, Allah belanı <laughs> vermesin, öl ha, hele şükür be. Of tamam. Fresh meat ve animal skin ve ee, kısacası oklarımızı geri aldık. Bu şekilde bu sayede adama dönüp görevimizi teslim edebiliriz. Bakalım bize ne diyormuş.
You, where the fuck is my food? Well, thanks. A deal is a deal. Take your damn starter and leave me alone. Hey, shh, be careful. I heard a big scream coming from the forest, like a giant beast. Scared the shit out of me. <laughs>
Peki bize bir e, anahtar verdi kısacası ve bu anahtarla tekrar o yaşlı adama geri dönecekmişiz. Peki hemen dönelim ve bu işi bitirelim artık, uçağımıza atlayıp dönelim. Ee, bu arada şeyden, ormandan seslerin geldiğini ve seslerin bayağı korkutucu olduğundan bahsediyordu ki ben de öyle garip sesler duymaya başlamış gibi bir şey oldum şu an. Umarım ses ayarı bu arada düzgündür. Çünkü yeni forma... Bu ne lan?
Oh, bir dakika. This bu lanet. Oh! Evet, peki. Bu kadarcık mı canı gitti? Oh! Aa, iyi kaçtık. Peki, geber. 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 Oo. Tamam ya, ben bu işi kaptım. Yaptık. Adam ok doldu bu arada. Derken kaçamadım. Peki, kayalıklara <laughs> takılıyormuşuz. Böyle şeyler oluyormuş. Ve ölmeye... Bir dakika, ben bunu üç yüz Spartalı gibi bitireceğim. Gel bakayım bana doğru. Gel bakayım bana doğru. Koş. Ha ha ha. Birazcık daha dibimde olsaydı tam benzemiş olurdu. Bu arada tüm oklarımı geri alabilir miyim lütfen? Daha demin çıkmıştınız. Ve tamam. Oo, Ultra Potion. Neymiş bu? Bir dakika. Diyor ki daha hızlı ve daha iyi nişan almak almanızı sağlar otuz saniye boyunca. Bu oyunun sinir olduğum şeylerinden bir tanesi. Niye otuz saniye boyunca? Hani o kadar böyle çevreden, e, ben işte bitkilerdir, bilmemlerdir vesairelerdir toplayacağım ve bana otuz saniyelik bir şey verecek sadece. Bu niye? Ya ver böyle bir dakika, iki dakika. Hatta sınırsız ver. Yani sonuçta bir iksir içiyorum. Bu iksir ne bileyim kazana düşen Obrix bu şekilde kalmamıştı. otuz saniye sürmemişti sanırım. Neyse, ee, burada kuştan tekrar bu zıkkımımızı alalım. Ha, bu arada burada healing plantlerimiz var. Yani şifalı bitkilerimiz var. Bunları geçen seferde bulmuştum, bunu Türkçesinin ne olduğunu şu an yine hatırlayamıyorum. Ne yazık ki çarşaf bilmiyorum. Neyse. Ee, bununla birleştirip daha güçlü sağlık, e, şifalı bir şey oluşturalım. Bu elimize bağlıyoruz ve bütün canımız doluyor. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Bunu doktorlar bile açıklayamaz muhtemelen. Burada birleştirdiğimiz zaman okla yetmiş okumuz oldu. yetmiş ok çok baya baya iyi ama tabanca ile kıyasladığında hangisinin daha iyi olup olmadığına karar veremiyorum. Çünkü ok ne kadar fazla hasar veriyor olsa da, e, tabancanın mermilerini umursamak zorunda kalmıyorum doğrusu. Yine amcamızla konuşalım. Ver abi, elini öpeyim.
You have the engine starter? <laughs> Ah, great. Let's get it installed and get the hell out of here. Halfway home. Didn't I say? I have an escape plan, amigo. Ready?
Artık kaçacağız herhalde ve tamam. Diyor ki yani şey motor başlatıcı herhalde bu anahtar olsa gerek. Bunu koy diyor. Ne bizde değil miydi? Ne yapmam gerekiyor? Select.
E. Select. Ha, Q'ya basacakmışım. Bu altta gösteriyormuş. Peki. Tamam. Anahtarı yüklemesi bayağı sürdü. Yani silah ateşlemesi daha kısa sürüyor. İlginç. Peki burada F'ye basarsak Reach Le Sonada adasına gidiyoruz. O okunuşuna dair en ufak fikrim yok. Peki yeni adamıza gidiyoruz. Biz neredeymişiz bu arada? Los Riscos'taymışız ve yine o garip bir şeye gidiyoruz. Aa, burada iki tane e, ne yapılacağını göreceğimiz bu arada ne yapıyormuşuz? Buradaki hmm, pastaya benzer <laughs> şeyle artık her ne bir zıkkımsa bu. Straps. Bu nasıl diyeyim? İnce halat gibi bir şey. Yani öyle bir straps halat demek değil tabii ki de. Şu an aklıma gelmiyor. Hep böyle durumlarda aklıma gelmiyor. Kayıt yapmıyor olsam kesinlikle gelirdi. Her neyse. Hmm. Ha, burada daha demin <laughs> pasta dediğim şey teker parçasıymış. İşin garibi ben burada teker almıştım. Yani bilinçsiz olarak aldım doğrusu. Ben yolda buldum. Bu Kovak'ın e, silah yapmayı öğrettiği yerde bu sefer teker aldım. Geçen sefer almış mıydım? Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Ama bundan yapabiliriz ve hatta yapalım. Boş boşuna beklememize gerek yok ve bununla hiçbir şeyi birleştiremiyoruz. Ne kadar güzel. Peki yine yaşlı amcamızla konuşalım ve yaşlı amca bir anda ışınlandı. Hani daha demin diğer aday, adadaydım ve biz tek başımıza geçmiştik. Peki konuşalım bakalım ne diyormuş.
<laughs> Here's our tanker. Our rescue and salvation. I know it don't look like much, but it's gonna do the job. Trust me. I guess.
Peki yeni görevimizi aldık. Ee, yeni görevimizi aldık. Tamam, bir daha bir konuşalım. Ne diyormuş?
Here, let me fill the tank with gas. Oh, shit. Seriously? We got another problem, amigo.
Ee,
The battery and cables for the plane are missing. Who would take that shit? It makes no sense. We cannot escape without a battery. Can I beg you to go after it? Maybe you'll find it in, in, in one of the shacks. The ones on the east side of the island. Go there and bring back the battery and the cables. Sorry to have to do this to you, but you are a good friend to help. Be careful. It's mad monsters on that part of the island.
bir dakika. Biraz fazla saçma olmadı mı bu? Yani şimdi tamam, yakıt bulduk. Ve bu uçağı uçurmak için kimi bulacağız herhalde amca uçuracak diye tahmin ediyorum. Uçak uçurmayı sanki herkes biliyormuş gibi. Peki tamam, bir şekilde yakıtı bulduk.
İki, yakıtı koyacağımız uçak burada iskeleye bağlanmış şekilde güya bu uçak düşmüş olması gerekiyordu. Ama biri inmiş, yani kısacası burası bir tatil yeri sanırım. Üçüncüsü, yani bateri diye bahsettiği şey akü olsa gerek, pilden ziyade. Akü bulmamız gerekiyor. Bunu bulunca, yani bunun nerede bulacağını nereden biliyorsun? Doğu tarafına bak diyorsun. İlginç. Ve doğu tarafına bak dedi ve burada batı tarafını, yok pardon doğu tarafını gösteriyor. Benim pusulam gayet şaştı. Baya baya şaştı. Neyse millet, bunun devamını, e, sıradaki bölümde, e, izleyebilirsiniz. Umarım kalite vesaire bilmem ne her şey gözünüze güzel gözükmüştür. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın. Ben GriReis. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.